Kiracı Ali. Ali, İstanbul'un kalabalık ve karmaşık sokaklarında yaşayan sıradan bir adamdı. Şehirde iş bulma ümidiyle Anadolu'nun küçük bir kasabasından ayrılıp, yıllar önce bu dev metropole göç etmişti. Ancak yıllar geçtikçe İstanbul'da hayatın hiç de sandığı gibi kolay olmadığını anlamıştı. Ev bulmak, burada yaşamanın en büyük dertlerinden biriydi. Ali, eşi Zeynep ve küçük kızları Elif'le birlikte yaşamını sürdürdüğü mütevazı bir apartman dairesinde oturuyordu. Bu ev, onların ikinci yuvası olmuştu. İlk taşındıklarında kira fiyatı makul görünmüştü ve ev sahibi Mehmet Bey güler yüzlü bir adamdı. Ancak her şey birkaç yıl sonra değişmeye başladı. İstanbul'da konut fiyatları hızla artıyordu ve bu durum kiralara da yansımıştı. Mehmet Bey, her yıl kira artışını enflasyon oranına göre yaparken, son birkaç yılda piyasadaki yükselişle birlikte Ali'ye yeni zamlar yapmaya başlamıştı. Ali bu durumdan rahatsızdı ama kızı Elif'in okuluna ve işine yakınlığı nedeniyle evi değiştirmeyi göze alamıyordu. Bir sabah Ali, postacının getirdiği zarfı açtığında içinde yeni kira sözleşmesini buldu. Gözlerine inanamadı. Mehmet Bey, kirayı neredeyse iki katına çıkarmıştı. Üstelik apartmanda aynı katta oturan diğer kiracılara da benzer zamlar yapılmıştı. Ali'nin içini bir korku kapladı. Bu artışa nasıl katlanabilecekti? Zaten masrafları zar zor karşılıyordu. Bu kadar yüksek bir kirayı ödemek imkansızdı. Akşam işten eve döndüğünde eşi Zeynep'le ne yapacaklarını konuştular. Zeynep, başka bir eve taşınsak bile orada da kiralar çok yüksek. Hem Elif'in okulunu değiştirmek zorunda kalırız, dedi. Ali, çaresizlik içinde başını salladı. Zeynep'in söyledikleri doğruydu. Başka bir ev bulmak da çözüm değildi. Çünkü yeni bir evin masrafı, taşınma, depozito ve diğer giderlerle çok daha fazla olacaktı. Ertesi gün Ali, Mehmet Bey'le konuşmak için apartman kapısının zilini çaldı. Mehmet Bey kapıyı açtığında, Ali, nezaketle kira artışının kendisini ne kadar zor durumda bıraktığını anlattı. Ancak Mehmet Bey artık eskisi gibi güler yüzlü değildi. Ali Bey, piyasa bu. Ben de mecbur kalıyorum. Eğer bu fiyatı ödeyemeyecekseniz, başka bir kiracı bulmak zorundayım, dedi. Ali, hayal kırıklığı içinde apartmandan ayrıldı. Cebindeki parayı hesaplayarak eve dönerken, gelecekle ilgili kaygıları daha da arttı. Elif'in eğitimine nasıl devam edecekti? Gelecek ayın kirasını nasıl ödeyecekti?
Bu olaydan birkaç hafta sonra, Ali ve Zeynep İstanbul'un farklı semtlerinde daha uygun bir ev bulabilmek için araştırmaya başladılar. Ama her yerde benzer sorunlarla karşılaştılar. Kiralar yüksek, ev sahipleri ise acımasızdı. Birçok ev sahibi, yabancı uyruklu kiracılara ev vermeyi tercih ediyor. Dolayısıyla rekabet artıyordu. Bazıları ise sırf dolandırıcılık amacıyla kiraya verdikleri evler üzerinden haksız kazanç sağlıyordu. Bu durum, Ali'nin güvenini daha da sarstı. Sonunda aile, şehir merkezinden uzakta, daha küçük bir ev buldu. Ancak bu evde de sorunlar bitmedi. Ev eskiydi. Sık sık su tesisatında ve elektrik hatlarında sorunlar yaşanıyordu. Üstelik yeni komşular, eski mahallelerindeki gibi sıcakkanlı değildi. Elif ise okulunu değiştirdiği için yeni arkadaşlarına alışmakta zorlanıyordu. Ali, her gece yatağa yattığında İstanbul'un büyük fırsatlar sunduğu kadar büyük zorluklar da getirdiğini düşünüyordu. Kiracı olmak, sürekli bir belirsizlik içinde yaşamak demekti. Fiyatlar her an artabilir. Evden çıkarılma tehdidi ise her zaman kapıdaydı. Bu şehirde yaşamak her geçen gün daha da zorlaşıyordu. Ama Ali, her şeye rağmen ailesi için mücadele etmeye devam etti. Bir gün daha iyi bir yaşam kurabileceğini umuyordu. İstanbul'un karmaşası içinde kaybolmamak için sevdiklerine tutunuyor ve her sabah yeniden umutla uyanıyordu. Bu hikaye, günümüzde birçok kiracının karşı karşıya kaldığı zorlukları ve belirsizlikleri yansıtmaktadır. Yüksek kiralar, kötü şartlar ve ev sahipleriyle yaşanan problemler, şehirde yaşamayı giderek daha zorlu hale getiriyor. Ancak tüm bu zorluklara rağmen, insanlar, yaşamlarını umutla sürdürme çabası içerisindeydiler.
Yeni bir hikayede buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.